Hepinize selam dostlar, ben Poyraz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Danimarka serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Norveç'e savaş ilan etmiştik ve İsveç'e bölüşmüştük arkadaşlar. Bu bölümde İsveç'i şişleyeceğimizi söylemiştim ama birazcık daha gelişmemiz gerekiyor. Yanımıza Suriye gibi büyük bir devleti Suriye diyorum, Sovyet Rusya gibi büyük bir devleti alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi alabileceğim böyle küçük devletlere bakıyorum arkadaşlar. Kolaylıkla yutabileceğim bir devlet arıyorum. Afrika'da 2. Dünya Savaşı olduğu için çok fazla sömürge toprak var. Ve bu sömürgeler benim hiç hoşuma gitmiyor. Buradan bakalım abi, tarafsız olan bir yer varsa yine alalım her zamanki gibi. Tarafsız dediğim işte herhangi bir şekilde vasal olmayan. Bakıyorum şu anda Belçika Kongresu var. Burada bayağı bir şey var. Filistin devleti var bu tarafta mesela. Almanya zaten bayağı genişmiş abi. 1941'e girdik. Bakalım ne zaman Dünya Savaşı çıkacak. Romanya'yı aynen zaten Fransa'ya girmek üzereler. Şimdi cephane diyorum. Cephelerimiz çok belli. Şuraları korumayacağım. Bakalım ne kadar yani. Aslında koruyayım abi buraları. Bakayım bir. Pek korumaya da gerek yok. Çünkü hani bir nüfus da yok. Aynen. Başka şu taraf var. Burada hiç nüfus yok zaten. Nüfusa bakalım abi. 42.000. Bak buraya konulur <laughs> konuşamıyorum. Burası belki korurum. Şimdi biz buradan şey yapalım. Toprak diyorum. Asker basımına başlayalım abi. Başkentine toplayalım bütün askerlerimi. Param bitti. Evet. 11.000 ordu gözüküyor başkentinde. Ben şöyle ama Sovyetler de her yerde savaştı. Finlandiya'ya şöyle bir şey yapsam, ticaret talep et desem, savaş ilan et desem, bu kadar altın versem. Kabul etti. Evet. Bakalım nasıl ilerleyecekler. Benden bir çek abi sınır güvenliğini. Norveç'le barışımız bitti. Evet, biz de hazır 10.000'lik ordusu oradayken şöyle ufacık bir giriş yapalım diyorum ben. Şöyle buradaki toprakları unutmayacağım. Evet, kendisi benden önce davrandı. Tamam. Buradan ilerleyişi sürdürelim. Buralar savunma olacak. Ama o taraflara saldırsın, bir şey olmaz. Hop, yanlışlıkla geçtim. Sıkıntı değil. Şuradan şöyle yap. Seni böyle. Seni de böyle abi. Gelin bakalım.
Evet, şuradaki topraklarımızı birleştirelim hemencecik. Seni şuradan at. Sen buraya. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya gidebiliyor mu? Yok. Çıkartma atacağız. Okey, şuradan bir asker basalım. Bunu hop yanlışlıkla geçtim. Yine sıkıntı değil. Evet, ordu getirdi buraya. İyi ki önlem almışız. Evet, bir çıkarma atıyor arka tarafımıza. Şuraya şöyle bırak. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu böyle. Şurada bas. Evet, Estonya tarafındaki orduyu yok ettik. Şöyle arkaya şey at. Hatta sen şuraya yarını bırak. Hatta full bırak abi. Sen şöyle yap bakalım. Başkentine girelim kendisine. Buradan da buraya saldırı yapalım. Şu iki yeri alalım bakalım. Evet, buradan da bir asker alma yaparsak 10 numara 5 yıldız olacaktır. Geriye gitme kanka. Şuraya gideceksin. Çok güzel. Estonya tarafına kendisini attık. Şu tarafı şöyle böleceğim. Evet, o benim askerimmiş. Dedim ne oluyor, 4000'lik çıkarmamıyorum. Yok, 400'lük yiyormuşum. Bunu da buraya yolla. Sen de şuraya gidebilirsin. Sen de git, sen de git bakalım. Neresi kaldı? Evet, Finlandiya'yı <laughs> yok etmiş bu arada kendisi. Devam edelim. Evet, kendi normal sınırlarına, orijinal sınırlarına döndük. Şuraya hemen bir çıkarma atıyor. Koruyalım bakalım o tarafı. Evet, Finlandiya şeyini bekleyeceğim açıkçası. Sınır şeyini, çünkü biliyorsunuz. Evet, oraya bir tane daha çıkarma atıyor. Oslo'yu tutun abi. Oslo'nun yanındaki kenti. İsmi yok büyük ihtimalle. Focus. Aynen, Focus kentini tutalım. Şuraya bir 400'lük bir ordu yolluyor bakalım. Bunu da buraya atarsak çok tatlı olur diyecektim de kanka nereye gidiyorsun gözünü seveyim ya. Şuraya git, burada liman var mı? Yap abi o zaman. Evet, buraya attı zaten. Bunu da buraya atalım bakalım. Nereden mi çıkarmayacağız? Tamam, bu taraf Oslo'ya atıyor. Oslo'yu da hemen geri kazanalım. Evet, İsveç'in şurada hala bir toprağı var. Buradan da ilerlemeye başlayalım. Şöyle. Evet, İsveç sandığımdan daha kolay oldu. Üstelik Finlandiya gibi topu yok ettik yani. Şöyle bir yok edişi görsünler, tatsınlar bakalım. Hatta dur, Finlandiya. Sana savaş ilan ediyorum kanka. Sen de çekil yolumdan. Böylece iki toprağı da almış olalım. Çok güzel. Evet, İsveç'in büyük bütün tabii ki alamıyoruz. O zaman şöyle şuradan kendimizi geliştirelim. Şöyle.
Özellikle şu taraf benim için çok işime yarayacak. Alamıyorum. Bunları bırak o zaman. Bunları da bırak o zaman. <laughs> Tamam. Yeter. Sen tabii ki hepsini veriyorsun bana. Senin kaçarın yok. <laughs> Hop. Bunu da ver. Çok güzel, 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi bütün hepsini bir normal başkentime yollayacağım, bütün avluları. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Başka bir ordum yok. Burası kimin? Burası Norveç'in. Ha, okey. Evet. İrlanda bize savaş ilan etti. 367 bin ekonomiye karşı 67 ekonomi. Leş yani. Direkt kazanabileceğimiz bir savaş. Çekoslovakya bize savaş ilan etti. Çek Cumhuriyeti savaş ilan ettiyse abi Almanya bize girecektir demek oluyor. Kabul ettiler mi? Ettiler. Çok güzel. Almanya ilişkiyi sakın unutmayalım abi. Almanya çok güçlü bir devlet şu anda bize karşı. Avusturya. Hayır canım. İki tane araştırmaya yolla bakalım. Buradan da hızlı bir şekilde asimile işlemlerine başlatalım. Ordum geldi mi? 12 binlik bir ordum var. Bunu da abi İrlanda'nın şuradaki Trali kentine yollayalım. Tekrardan kaç abi? 3000. İyi, alayım bari. Hoppala. Buradan bir çıkarma yedik arkadaşlar. Şimdi param yok. O yüzden hemen şöyle hızlı bir şekilde kredi alıyorum. Burada basıyorum abi. Bir dakika. Burada basmadan önce hedeflerin nüfuslar. Şu iki yer bana yeterli olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Evet, yayılma politikasını yayıldı kendisi. Abi ciddi misin sen? Şaka falan mı yapıyorsun yani? Tamam, tek. Aa bak <laughs> oraya çıkma işte. Beni delirtiyorsun bazen oyun. Tamam, kendisini benim toprağımdan atalım. Onu da götüne girelim 14 binlikle. Güzel. Şöyle ikiye böleceğim. İrlanda toprağını da alacağım arkadaşlar. Dert etmeyin. Şimdi şöyle bir tur bekleyelim diyecektim ki oh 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 oh. Çok güzel abi o zaman. Hayır. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri ne alaka oğlum benle? Tabii Sovyetlerle şeyimiz var ya, baksana bu Alman adamlara, herkesle savaştılar. Yuh maşallah maşallah kanka. Bir benle savaştı değilsin ha. Evet, bizi de buradan atıyor. Şuraya gir abi. Ha, başkentine girersek yeterli olacaktır. Buradan da çık abi. Tamam. Sen de bir askeri iletişim verir misin bize canım? Verdin mi? Vermedin. Eşşoğlu eşek, ben sana verdiydim. Her neyse, buradan bakalım tekrar. Oh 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 oh. Geçelim birazcık tur. Buraya bas. Şuradan basacağım abi. Geç abi. Geç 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 geç. Bas abi. Para bitti.
Aha, yine aynı yerden çıkarma yedik. Şöyle hızlıca orayı da tutalım bakalım. Tamam, geç bakalım. Ciddi misin abi sen? Yani ben alamıyorum, sen alıyorsun. Çok güzel oyun abi. Başka hiçbir şey demiyorum ben. Aynı yere çıkarma atıyor. Buradaki ordu kırabilir o zaman burada. İki tane teknoloji puanı araştırmaya gidiyor. Eyaletler şu anlık pek fazla gerek yok. Tam yapamayacağız. 28.000 orduyla şöyle abi İngiltere'den saldıralım. Asker işim sor diyelim. Kabul ediyor musun? Etti. Çok güzel. Gel bakalım. Kankam. Gel bakalım. Birazcık param artması gerekiyor. Oyunda kaydetti. Sen kimsin? Sri Lanka. Oğlum niye herkes benimle birlikte şey? Ve niye benden istiyorsun? Kanka ta buradasın ya. Allah rızası için bir git ya. Sen de ta oradasın abi. Ben de ne yapacaksın? 4000 kabul ederim. 1000 kabul etmem. <laughs> Almanya ile savunmazlık paktımız dolmuş. Hemen hızlı bir şekilde kabul edelim. Evet. Burası ne alemde? Güzel, İrlanda'nın bir askerini yok ettik orada. Şimdi şuraya gireceğim. Buraya gireceğim buradan da. Buradan yarıya böleceğim. Buradan böyle, buradan böyle. Tamamdır. Güzel strateji uyguladım düşünüyorum. Buradan devam etsinler bakalım. Sen geriye. Sen ileri, sen ileri. Sen şöyle başkente gir bakalım. Başkente girdik. Çok güzel. İrlanda topraklarını aldık. Güzel strateji yaptık. Beklemediği yerden saldırdık büyük ihtimalle. 54 puan, 54 puan. Tabii ki hepsini alıyorum. Zınk. Güzel abi. Ve orada arkadaşlar pek fazla şey istemediğim için vasal bırakıyorum. Başkent ayarla. Yeni bir medeniyet oluştur. Danimarka, İrlanda'sı. Tamamdır. Bu ad senin için uygun. Bayrağını da şöyle dur, bayrağı özelleştir. Buradan şöyle bir bayrak yapacağım sana. Kaydet. Hangi renk olsun? Şu renk olsun rengin. Kaydet diyelim. Tamamdır. Başkent ayarla, vasalı serbest bırak. Çok güzel. Evet, ilk vasalımızı da serbest bıraktığımıza göre devam edebiliriz. 12 dakika olmuş videomuzda. Kaç ekonomimiz oldu? 359 binlik bir ekonomiye sahip olduk. Şöyle şey yapmaya devam edelim bakalım. Bu arada İsveç'e de savaş bitti. İsveç Türkiye ile savaşa girmiş. Türkiye'ye sen ne demek saldırırsın? Vatan haini seni. 13 binlik ordum dönüyor. Burada herhangi bir toprağım yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6, 7. 7 cephe var. Tamam. Birazcık para biriktirdikten sonra bunları atalım bakalım. Buradan ve bütün şey adasına sahip olalım. Norveç'e de savaş yani aynı zamanda.
Şimdi tekrardan bir F4'e basıyorum. Buradan istihdam edebilen nüfuslar. Bunların hepsini size öğreteceğim arkadaşlar. Bir iki haftaya rehber videolarım gelecek. Age of History 2 adı altında tabii ki. Evet, beklemede kalın derim. Çok güzel bilgiler öğreteceğim size Age of History 2 hakkında. <laughs> Evet, ilerleyelim bakalım. Şurada çok fazla ordu, para ordu basabiliyoruz. Evet. Sanırım bu kadar ordu yeter. Ben tabii ki şey almayacağım, risk almayacağım. Kendim şurada 3000'lik var. Tamamdır, F4'e basıp kapatalım bakalım. Her yere 7000 koysam kafidir diye düşünüyorum. Şöyle 7000, 7000. 32.000 kaldı. Buraya 10.000 10.000 koyacağım abi. Bakalım. 12.000 kaldı. Şurayı ikisini de böl bakalım. Evet. Bu kim? Hayır. Bir tane teknoloji puanı ordu bakımına gitsin. Evet. Savaşımı ilan edebilirim. Hazırsak edelim bakalım. Seni şöyle, seni şöyle, seni şöyle. Sen yarı. Yarı buraya, yarı buraya. Burada bir ordusu varmış. Hemencik yok edelim onu da. Çok güzel bir şekilde yok ettik. Evet, ilerleyişi sürdürelim bakalım. Durmak yok aslanlarım benim. Siz ikiniz bu tarafa çıkıyorsunuz. İlerleyin bakalım. Başkentini de ele geçirdik. Evet, artık düşüşünün resmidir bu. Resmisi, konuşamıyorum. Evet, arkadan bir çıkarma yedik. Hemen şöyle şunu buraya, bunu buraya, bunu buraya at bakalım. Yayılacak mı? Yayılacak. Güzel. Arkayı açtı gerizekalı. Hemencik onu da buradan yok edelim bakalım. Güzel. Oraya atmadık asker. Sıkıntı değil. Bunu seni böyle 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 bölersem olacaktır. Şuraya atacak büyük ihtimalle. Aynen zannettiğim gibi. Seni de şöyle asker almaya, hatta yapmaya bile gerek yok. Buradan da seni yok edelim. Evet. Görüşürüz. Toprakların hepsini alabiliyor muyum? Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Seni de hemencecik buradan yok edelim bakalım. Sevgili Norveç'im. Ve İskandinavya adalarına ulaşalım. Tabi şurası <laughs> birazcık sıkıntı ama olsun, sıkıntı. Yani belki Rusya'ya da gireriz. Nereden biliyorsunuz? Evet, kendisine şöyle savaş ilan ediyorum. Seni buraya, seni buraya, seni de buraya at bakalım. Seni buraya yolla. Sen şöyle ikiye böl buraya. Çok güzel. Videomuz 15 dakika olmuş. Bu savaştan sonra kapatırız diyecektim ki kendisi yine bir şaşırtıcı yerde de çıkarma attı. Evet, bitti.
Şuradan bütün topraklarını tabii ki kendime alıyorum. Evet. Kolay savaştı. Kolay bir bölümdü aslında. Danimarka'yı çok fazla güçlendirdik. Çok da güzel seri olmaya başladı zaten. Çok güzel seride bütün İskandinavya adalarına sahip olduk bu şekilde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama önce şuradan ordularımın bir yerini almasını istiyorum. Teşekkür ederim. Siz tekrar buraya dönebilirsiniz. Asimile işlemlerini başlattıktan sonra da videoyu bitiririm. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.